Herkese merhaba arkadaşlar, G T A beş modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu iki videomuzda Skibidi Tuvalet'in düşmanı olan kameramenle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Kimse şu anda durmuyor. Durun lan, vallahi kafanızı gözünüzü kırarım ha. Duracaksınız oğlum. Çok güçlüyüm. Çok güçlüyüm. Hepinizin içinden geçerim böyle. Arabaların içinden geçip yok ederim öyle. Hop, selamünaleyküm, ben geldim. Nereye gittiniz sanıyorsun lan he? Aa, Allah'a emanet ol. Hadi görüşürüz. Vallahi çok güçlüyüm arkadaşlar. Abicim selamünaleyküm, sana bir tekme koyayım da. Geldin yola geri git. Şöyle bir seni patlatmak istiyorum. Elektriğini aldım arabanın. Bana şu anda şey kuşkuyor. Adam bak beni dövmeye geliyor. Bak beni dövm... Lan sen beni mi dövmeye geliyorsun? Skibidi tuvaletler bana saldıramıyor. Sen kimsin la? La yürü git şuradan, ağzını bunu kıracağım şimdi. <laughs> Lan ne güzel uçtu baba. Hop. Allah adamın. Adam var ya, arabanın üstüne düştü arkadaşlar. Ç- ah bana çarptın. Bakayım buna buna nasıl vuruyoruz arkadaşlar. Buna bir şekilde güçlü vurmak istiyorum. Hop. Aha. Aa, sağlam çıktı lan bu. Vallahi bu kadar gücü, gücüm yetmiyor mu? Ama patlatmaya gücüm yeter mi sence? İşte bu. İşte bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda Skibidi Tuvalet'in e, bölümlerinde olan kameraman şu anda sizlerle birlikte ağzını burnunu kırarım itfaiyenin ha. Oğlum bunlara ben niye vuramıyorum? Büyük arabalara vuramıyorum ama şimdi vurdum. İşte bu. <laughs> İtfaiye adamlar da uçtu gitti vallahi. Vallahi itfaiye adamlar da uçtu gitti. Aç yolu, aç yolu, aç yolu. Geliyorum, geliyorum. Verdim elektriği, verdim elektriği, verdim elektriği. İşte bu. İşte bu. Elektriği veriyorum. Güzel. Arkadaşlar şu anda mükemmel e, elektrik güçlerimle beraber Skibidi tuvaletle arkadaşlar e, kameraman yani kameramenle şu anda gideceğiz. Nereye gideceğiz diye sorarsanız e, bu çöl tarafındaki yani kasaba tarafındaki havaalanına gidiyoruz arkadaşlar. Niye oraya gidiyorsun diye sorarsanız orada Skibidi tuvaletler kendisine küçük bir köy yapmışlar. Yerleşim yeri falan yapmışlar. Gideceğiz, onların işini bitireceğiz. Bakalım başarabilecek miyiz, çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Şöyle bir tane koydum mu yapışırsın işte öyle. Haydi ben kaçar. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Oo, bu elektrik de as aslında arabayla gidelim. E, arabayla gidelim. Dur dur abicim, arabana, araba lazım da. Alamadım ki. Bana lüks bir araba lazım. Oo geliyor. Gelemiyor. Dur dur. Dur lan. Arabanı ver, arabanı ver, arabanı ver. Yanlışlıkla bak arabanı patlatıyordum. Arabanı ben bir alayım canım, tamam mı? Ee, radyoyu da bir kalkmak istiyorum ama dur lan dur. Lan oğlum yanlışlıkla şeye girdik galiba. İn bakalım. Allah kahretmesin ya bak. Heh düzeldim düzeldim, tamam dur. Radyoyu kapatayım derken e, Ç'ye basın, Q'ye basınca arkadaşlar Q ile beraber şey oluyor. Ablacım sen nereye geliyorsun? Allah kadın geliyor. Vallahi kadın geliyor. Kaç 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 kaç. Bu arabayı severim. Bu araba hızlı gider. Bu araba hızlı gider. Bas gazı oğlum. Bakayım kameraman nasıl araba sürüyor? Güzel. Kameraman güzel araba sürüyor şu anda. Hop sağdan hop soldan derken tamam, arabayla hiçbir işim kalmadı galiba şu anda. <laughs> Arabayı mahvettim. Dur dur dur. İyiyiz iyiyiz. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Ee, şimdi şuradan soldan uçar mıyım? Oo, Ç'ye geldik. Dur dur. Arkadaşlar şu anda nereye geldik?
Bak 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 şurada güvenlikler falan var. Geldim bakalım bana saldıracaklar mı, çok merak ettim. Hop hapishaneye geldim. Aa hemen saldırıyorsun sen bana demek ya. Sen bak bana saldırayım maldırayım deme demedim mi lan ben sana? Elektriği yersin işte öyle. Aha. Aha dur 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 dur. Hapishaneye geldim. Hapishaneye geldim. Hapishaneye geldim. Kim lan o sıkan bana? Oğlum sen kimsin lan bana sıkıyorsun? He? Bak dur şu adama geleyim. Sen neden bu e, hapishaneye düştün bakalım dostum? He? He? Sen neden hapishaneye düştün söyle lan. Söylesene lan. Al bakayım sen şunu tekmeyi yersin. Bana kurşun murşun istemez kardeş. Benim canım yanmaz kardeş. Ben kaçar. Ben kaçar. Ben binaların arasından da geçebiliyorum zaten gördüğünüz gibi. Ama şurada biri daha vardır diye düşünüyorum. Selamünaleyküm. Sen bana mı ateş ediyorsun? He? Sen bana mı ateş ediyorsun? Bak yapma bunu. Bana ateş etme. Bana ateş etme, tekmeyi ko- tek tek aa hiçbir şey yok. Elektrik vereyim o zaman. Tamam. Hadi kaçtım ben. Ben gidiyorum, havalarına gidiyorum. Ya işim yok sizlerle. İşim yok tamam ya. Vallahi hapishanenin şu anda sirenleri mirenleri çalıyor. Oha burası neymiş lan? Dur dur dur. Burada gizemli bir şeyler olabilir. Vallahi gizemli bir şeyler olabilir. Aha sizlere söylediğim arkadaşlar yerleşim yeri burada gördüğünüz gibi karşı tarafta evler falan var. Bu arada arkadaşlar sizlere kamerameni şöyle yakından göstermek istiyorum. Şuna baksanıza, fenayım fenayım. Şimdi gidiyorum. Yerleşim yerine gidiyorum. Arkadaşlar skibidi tuvaletler biliyorsunuz beş kafalı vardı. Bildiğimiz standart vardı. Sonra pervane kafa vardı sanırım. Yok pervane kafa var mıydı? Pervane kafa vardı. Bir de ee, bir tane daha biri vardı ama kimdi? Şimdi bulacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Şimdi burası nereden başlıyor hocam? Burası ee, buradan bir başlıyor galiba. Helikopter helikopter falan var. Aynen buranın başlangıcı burası. Buraya bildiğiniz köy yapmışsınız ya. Helikopter de dursun orada. Benim için iyi. Neredesiniz? He? Şöyle birazcık ilerleye gidelim. Neredesiniz? Skibidi tuvaletler. Neredesiniz? Ne oluyor orada? Aha skibidi tuvalet versus şu anda Hello Neighbor kapışıyor lan. Vallahi skibidi tuvaletlerle. Lan oğlum ne yapıyorsunuz lan burada? <laughs> Hello Neighbor'a verdim elektriği. Sana da vereyim bir dakika. Sana da ver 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 ver. Oo hiçbir şey olmuyor demek ha. Hiçbir şey olmuyor demek. Ver elektriği, ver elektriği. Ver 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 ver. İyi ver iyi ver. Hello, e, Hello Neighbor'a verdik arkadaşlar elektriği. Sana da vereyim. İşi bitti mi bunların, bakayım bir. Bir bakayım. Ha, bunun işi bitti. Skibidi tuvaletin arkadaşlar diğerini bulduk. Vallahi diğerini bulduk. İyi ha, hatta standart olan oğlum gözlerine baksanıza şunun. Baya baya korkunç. Oo, ver elektriği oğlum. Ver elektriği. Ağzını burnunu kıralım onun. Şimdi diğer aha ayağa kalktı. Sen nasıl ayağa kalkarsın lan? Yat yere. Şimdi tekrar kalk. Tekrar kalk. Ta kalk bakayım. Kalk kalk kalk. Şimdi şimdi sana ben uçan tekme koyacağım bir tane. Al bakayım sen bunu. Haydi skibidi tuvaletçiyim, görüşürüz. Geldim geldim geldim. Merak etme. Hop. Selamünaleyküm. Sana bir elektrik daha verdim. İşini bitirdim arkadaşlar. Şimdi diğer kardeşlerin nerede lan senin? Senin diğer kardeşlerin nerede? Burayı ne yapmışlar ya böyle? Vallahi arkadaşlar. Burası gayet güzel olmuş şu arabayı da. Git lan buradan, istemiyorum arabanı. Aha! Şey geliyor. He, kancalı to e, skibidi tuvalet geliyor. Beni gördün demek ya. Gel dostum. Gel dostum. Al bakalım bunu.
Ee, sana bir koydum uçurum, bir de havada koyabilir miyim sana? Dur dur dur, havada havada havada. Havada vurmak istiyordum ama olmadı. Allah, ben yere düştüm, ben yere düştüm. Geldim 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 geldim. Gel lan buraya, ağzını burnunu kırarım senin. Senin ağzını burnunu kırarım. Geldim. Geldim hop. Aa, al bakalım bunu da. Yapıştırırım seni. Bunu da al. Ya ne oldu lan? Kameramana artist mi yapıyorsun? Nereye gitti lan o? Lan nereye kaçtın? Aha beş kafalı geliyor. Aha oraya gitmiş arkadaşlar. Vallahi oraya gitmiş. beş kafalı geliyor. Gel bakayım sen şimdi. Sana bir tane şöyle koydum mu? Sen git şimdi oraya, yere yapışırsın. Gel. Gel bakayım şimdi sana elektriği veriyorum. Gel. Oo, beş kafalı pervane kafalı. <laughs> Bütün elektriği verdim arkadaşlar. Sana bütün elektriği verdim dostum. Oy, kalk ayağa bakalım şimdi. Kalk kalk kalk. Aha diğeri geliyor hala. Hala diğeri geliyor. Şimdi sana güzel bir mekanizma vuruşu yaptım. Sana da bir tane daha koyduk mu? Sen var ya. Sen var ya canına susadın galiba ha. Sen canına susadın galiba. Gel bakalım seni var ya. Hop. Havalarda yakalarım. Bir tane daha koyduk mu şöyle. Bak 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 bak. Hop. İşte bu. Aa paraşüt açtım. <laughs> Lan paraşüt açtım. Dur dur. Kalk ayağa. Kalk ayağa kameraman. Nereye gitti o? Nereye gitti lan? Aha beş kafalı ölmemiş. Beş kafalı. Sana elektriği ver, vermemiş miydim lan ben? He? Sana elektriği vermemiş miydim? O diğeri nereye gitti lan? Kancalı. Aa havada duruyor. Vallahi havada duruyor. Bir saniye arkadaşlar. Lan oğlum adam havada duruyor. Lan in lan aşağı. İn lan aşağı. İn aşağı. Ağzını bunu kırarım. Dur azıcık aşağı alalım arkadaşlar bunu. Bu havada kaldı. Gel gel. He, sen şimdi ayvayı yedin demek ya. Şimdi sana bir elektriği verdim. Elektriği verdim. Bütün elektriği verdim. İşin bitti oğlum senin de. Bütün işin bitti. Var mı e, gelişme? Tamam, bunun da işi bitti arkadaşlar. Skibidi tuvaletlerden bakalım başka biri falan var mı? Ee, bunların ev evi ev o arabalarına falan bak. Patlat bu arabaları. Patlat patlat patlat. Patlat abi. Patlat abi. Hiçbir araba araba kalmasın burada. Şunu da patlat. Şunu da patlat. Tamam. Hop, evin içinden geçerim böyle. Var mı başka skibidi tuvalet? He? Var mı lan? Var mı? Bunların işlerini bitireceğim. Bütün arabalarını falan yok ediyorum. Bütün arabalarını falan yok ediyorum. Güzel. Güzel. Var mı şimdi? Şunu da bir patlatayım. Şunu da patlatayım. Hop. Güzel oldu. Güzel oldu. Şunları da, şunları da, şunları da. Tamam. O da iyi. Bakalım şimdi arkadaşlar şuradan bir göz atmak istiyorum olaylara. Şunu da patlatabilir miyim? Şunu da patlat. Şu arabayı da patlat. Verdim elektriği. Verdim elektriği. Şu arabayı da verdim. Ver arabaya. Tamam, başka skibidi tuvalet kaldı mı? Aha, bir tane daha kalmış. Oğlum bu araba fenaymış ha. Bu arabayı çok beğendim. Şu arabaya bir bineyim bakayım. Şu arabaya bir bineyim bakayım. Bin oğlum. Lan ne yapıyorsun? Dur dur dur. Bu arabayı çok sevdim. Bu arabayı çok sevdim ama bunun radyosunu nasıl kapatacağız? Bunun radyosunu nasıl kapatacağız? Dur şöyle bir kapatayım. Hop, in arabadan, in arabadan. Selamünaleyküm. Abicim bak sen bana vurmaya mı çalışıyorsun? He koca kafalılar. He sen bana vurmaya mı çalışıyorsun? Aa vurdu. İlk de bana darbe atan insansın. İlk bana darbe atan insansın. Şimdi özel gücümle arabayı şimdi senin üstüne itmeyecek miyim ben? Al bakalım.
Al bakalım. Olmadı. Olmadı. Seni iteyim. Gel bakayım. Elektriği verdim. Şimdi elektriği verdim arkadaşlar ona. Elektriği aldı ya. Şimdi bu arabayla ben onu ezmeyecek miyim? Bu arabayla ben onu ezmeyecek miyim? Ver gazı, ver gazı oğlum. Ver gazı. Allah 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 Allah. Geliyorum. Tamam, bütün skibidi tuvaletlerin işini bitirdim. Bütün skibidi tuvaletlerin işini bitirdim. Elektriği veriyorum. İşte bu. Sifonunu çekeyim senin de gör şimdi. Sifonunu çek oğlum şunun. Tamam. Tamam, burayı yerle bir ettik arkadaşlar. Şimdi şu arabasını da patlatalım onun. Bu arabayı da patlat. Bu arabayı da patlat. Patlat patlat patlat. İşte bu. İşte bu. Burada helikopter helikopter var derken burada güzel lüks arabalar da var. Bu köyü yerle bir ederim oğlum. Vallahi bu köyü yerle bir ederim. Bir saniye. Aha, biri geliyor bana. Aha, beş kafalı ölmemiş ya. Vallahi beş kafalı ölmemiş. Tamam, şu arabayı da patlattım. Gel bakalım oğlum. Dur, sana elektriği vereceğim. Şu arabayı da patlatayım. Tamam, gel lan. Gel bakalım. Hop. İşte bu. Hop. Havada yakalar mıyım seni? Paraşüt açtım. Dur, paraşüt açtım. Allah, fena düştük, fena düştük. Geldim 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 geldim. Gel lan. Gel oğlum. Al bunu da. Şimdi havada yakalayacağım seni. Oo, vuramadım. Dua et. İşte bu. Havada koydum bir de. Bir de havada koydum, yere düştüm. <laughs> İşte bu. Dur bakayım, senin işin bitti mi? Dur bakalım, geliyorum. Geliyorum. Nereye gittin? Beş kafalı. Aha, evin üstüne düşmüş. Sana ne oldu lan? Sen niye ölmüyorsun bakalım? He, sen niye ölmüyorsun? Ağzını burnunu. Ha, vuramadım vuramadım. Aşağı atla, aşağı atla. Selam. Aleyküm. Aldın yumruğu. Aldın tekmeyi. Aldın tekmeyi de. Aldın bunu da. Bir tane daha koy şunu oğlum. Ver elektriği. Elektriği verdim, işi bitti. Elektriği verdim, işi bitti. Güzel. Bu köydeki bütün skibidi tuvaletlerin işini bitirdim arkadaşlar. Hatta şehre gelen bütün skibidi tuvaletlerin işini bitirdim. Uçak he. Uçak he. Al sana uçak. Al sana uçak. Patlat oğlum. İşte bu. İşte bu. Var mı başka uçak muçak? Ha, burada şeyler var demek ha. Polis arabası gibi şeyler var. Patlat bunları da. Patlat. Güzel. Şunu da ver. Şunu da patlat. Tamam. Helikopter, helikopter de patlat. İstemiyorum helikopter, helikopter. Ben binmeyeceğim. Hiç gerek yok. Güzel. Güzel. Onun da işini bitirdim. Bakalım burada. Aa, yataklar falan da var. Yataklar falan da var. Güzel. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Skibidi tuvalet kamera adamıyla e, diğer e, skibidi tuvaletlerin işini bitirdik. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan diyebilirsiniz. Çok güzel videolar. E, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Geldim. Bay bay. Bir şey olmadı lan. <laughs>